Selam. Sabah attığın story'deki kutu, marka ne? Hangi ürünler falan demişsiniz. O yüzden size bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü ürünlerden sadece bunu deneyebildim. Bir haftadır düzenli olarak bunu kullanıyorum ve benim için yüz temizleme jeli gerçekten çok önemli. Rebirth of Skin'in avokado özü yüz temizleme jeli bu arada. Ve kötü bir yüz temizleme jelinin negatif sonuçları gerçekten çok kötü oluyor. Yani ya çok yağlandırıyor cildimi, ya çok sivilcelendiriyor, ya iyi temizlemiyor. O yüzden ben iyi bir yüz temizleme jeline çok denk gelmiyorum. Bu yüzden sizinle bunu paylaşmak istedim. Çünkü hem cildimi kurutmuyor hem yağlandırmıyor. Çok iyi arındırıyor, temizliyor. Böyle yıkarken bile o ferahlığı falan hissediyorum. Aynı zamanda sabah hani o temizlikle uyanıyorum. Hani tekrar yüzümü yıkamama bile ihtiyaç duymuyorum aslında. O yüzden size de bir önereyim. Bakın dedim. Diğer ürünleri de denerim. Beğenirsem paylaşırım.